Merhabalar, benim adım Çınar Ege Yıldız. Sevinç Koleji Altunizade Kampüsü'nde okuyorum. beşinci sınıfım ve robotları severim.
Merhaba, benim adım da Tuna Toprak Altun. Ben de Altunizade Sevinç Koleji'nde okuyorum. beşinci sınıftayım. Robotlara benim de ilgim vardır.
Bizim yapacağımız robotun e, özelliklerinden bahsedeceğim bugün sizlere. Bizim robotumuzun güneş enerjisiyle çalışma özelliği ve zırhla kuşatılmış bir gü- gücü var. E, kamuflaj e, özelliğiyle geceleri, sabahları her yerde çalışabilir. Paletleriyle e, her yerde gidebilir. Dağlara tırmanabilir, e, ovalarda gezebilir. Her türlü güce sahip.
Robotumuzun kaba olması yerine vakumlu olmasını tercih ettik. Nedeni daha hızlı içine alıp daha az enerji kullanmasını sağlamak. Ayrıca kışın enerjisi bitse bile yedek batarya koyacağımız için enerjisi asla bitmeyebilir.
Bugün sizlere e, bu robotun özel e, özelliklerinin yanı sıra yararlarından e, bahsedeceğim. Bu yararlarından insanlı, insanların bilinçlendirilmesi ve bu konuda e, bilgi sahibi edilmesini sağlıyor. Teşekkür.
Projemiz bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.